Evet sevgili abonelerim ve değerli çiftçi dostlarım. Herkese tekrar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yeni bir sezonun bence en önemli videosu bu olacak. Çünkü biraz sonra uygulamasını yapacağımız leonardit içerikli humik asitin atımı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Ben bunu Nisan'ın ortası gibi veya yani gözler patladıktan sonra yavaş yavaş tomurcuklanmaya başlayınca gözler leonardit içerikli humik asiti atıyorum. Leonardit içerikli humik asiti de sırt pompasını atıyorum. Köklerin yaklaşık yarım metre ilerisinden taç iç iz düşümüne kadar kısmı komple leonardit içerikli humik asitle atıyorum. Neden humik asitle atıyorum? Leonardit içerikli. Çünkü arkadaşlar bu hem toprak düzenleyici hem de toprakta bulunan besin elementlerini köklerin almasını sağlayan en önemli toprak düzenleyicidir. Yani bunu ben Nisan ayında atıyorum. Artı Kasım ayının son haftası gibi yani veya yapraklarını dökmeden hemen bir yarısını döktükten sonra atıyorum. Orada da Kasım ayında da çinko destekli olanı var. Leonardit içerikli çinko destekli olanı atıyorum. Ve senede iki sefer pompayla atıyorum. Bir sefer de sulamaya başlamadan önce Mayıs'ın 15'inde veya 20'sinde ne zaman artık sulamaya karar verdiğimde ilk sulamayı yine leonardit içerikli humik asit atıyorum. Leonardit içerikli humik asitin içindeki toprak düzenleyici pH'ını toprağın ayarlıyor. Artı şöyle söyleyeyim size, kış boyunca yağan yağmur, karlarla birlikte toprak artık iyicene basılmış oluyor. Yani köklerin bir şekilde hava alması gerekiyor. Bu hava almasını sağlayan bir maddedir yani. Doğaldır zaten. Yani bunu herkes atıyor artık. Yani buğdaycısı atıyor, domatesçisi atıyor, bibercisi atıyor. Çünkü kökleri bir şekilde havalandırmamız gerekiyor. Şimdi Nisan yağmurlarından faydalanmak istiyoruz. Yani şimdi yarın mesela meteorolojiye baktığımda bizim bu bölgemizde yarın ve 3 gün boyunca yağmur gözüküyor. Yağmurdan bir gün önce geldik buraya. İlk önce dip çapa yapacağız yine. Bir ay önce yapmıştık 3-15 gübre attığında. Tekrar geldik dip çapa yapmaya. İlk önce dip çapa yapacağız. Bir toprağımızı bir havalandıracağız. Havalandırdıktan sonra leonardit içerikli humik asitimizi pompamıza dökeceğiz ve atmaya başlayacağız arkadaşlar. Bununla ilgili ben bir video çekmiştim ama çok anlaşılır bir durumda değil galiba. Besin elementlerini gerçekten alması ve attığınız Gübrenin köklere ulaşmasını, attığınız, verdiğiniz suyun kökler tutunmasını sağlayan bir malzeme. Artı meyvedeki kardeşlenmeyi çoğaltan bir özelliğe sahiptir yani. Eğer meyve alımında sıkıntı yaşıyorsanız, diyelim ki bir ağaçtan ortalama 5 yaşında diyelim 8-9 kilo 10 kilo almanız lazımken 1-2 kilo alıyorsanız bunda bir problem vardır. Ve leonardit içerikli humik asiti attığınızda bu olayın gerçekten çözüldüğünü göreceksiniz. Dediğim gibi şimdi ilk önce bir çapa makinamızda bir çapa yapacağız. Ondan sonra toprağımızı havalandırdıktan sonra sırt pompasını atacağız. Şimdi hep birlikte çapa makinesinde çapa yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dip çapasını yaptığımız ağaçlarımızın şu anda görüntüsü bu şekilde. Yaklaşık 1,5-2 saat bir çalışma sonucunda 100 tane fidanımızda bu şekilde diplerini çapaladık. Ve şimdi leonardit içerikli humik asitimizin hazırlanışını ben size söyleyeyim. Şu anda 20 kiloluk bir bidonlarda bize ulaşıyor. Bu 20 kiloluk bidonları direkt olarak dökmüyoruz. Biz bunu biraz seyreltiyoruz. Yani seyreltiyoruz derken leonardit içerikli humik asit koyu bir malzemedir. Pompayla atarken sıkıntı yaşarsınız yani. Bunu 5'te 1 oranında seyrelterek, suyla incelterek o şekilde atıyoruz. Şimdi ben hazırlamış olduğum bidonda 20 litrelik bidonlarda 5'te 1 oranında leonardit içerikli humik asiti seyrelttim ve şu anda depomuza dökelim. Sırt pompamıza dökerken daha önceden çalıştırmamıza gerek yok. Çünkü zaten bunun içinde çalışmış halde, karışmış halde oluyor. Çok koyu bir malzemedir. Şimdi biz çapa yaptığımızda yaklaşık 10-15 santim toprağın üzerini çapalamış olduk ve 10-15 santim havalandırmış olduk. Ve 15 santimden sonraki veya 20 santimden sonraki artık havalandırma işlemini bu leonardit içerikli humik asit yapacak. Artık bu attığımız bu humik asit yağmurların etkisiyle köklere ulaşacak ve kökler rahat bir nefes alacak.
Koyu bir kahverengi bir malzeme arkadaşlar. Şöyle biraz havadan döktüğümde görürsünüz. Zaten bidonun sırt pompası da koyu bir renge bürünmeye başladı. Ben bunu fidanlarıma ilk birinci yıldan itibaren atmaya başladım. Dediğim gibi hem sonbaharda hem ilkbaharda atıyorum. Bir de ilk sulamamda sulamayla birlikte, damlama sulamayla birlikte veriyorum arkadaşlar. Ben bunu fuarda tanışmış olduğum bir ziraat mühendisimle uygulamaya başladık. Onun sayesinde gerçekten iyi sonuçlar elde ettik. Kendisi zaten hem bu işin argesini yapıyor hem de satıcılığını yapıyor, patronluğunu yapıyor. Evet, şu anda humik asitimizi boşalttık. Şu anda kapağımızda, şu anda görüyorsunuz koyu bir renk oldu. Kapağımızı da kapattıktan sonra pompamızı çalıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi atımına geçeceğiz. Sadece taçmış düşümü etrafına çember şeklinde atacağız. Bu şekilde atıyoruz. Evet, pompamızı açtık vanasını. Şu anda gelmeye başladı. Şöyle koyu bir renk oluşmuş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben bütün fidanlarımı bu şekilde atacağım. Atıldığı yeri ben size bir göstereyim. Şöyle çember şeklinde bir dairesel bir yaptık. Gördüğünüz gibi koyu bir renk oluştu. Ve şu anda bütün fidanlarımı bu şekilde uygulayacağım. Bence yani sezon öncesinde en önemli, benim için önemli olan atımlardan bir tanesi arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparsanız, yani uygularsanız bu tavsiyedir. İster yaptığınızda inanın meyve kalitenizin arttığını ve meyvelerinizin çoğaldığını göreceksiniz. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok izleyiciye ve ulaşıyor. Beni izlemeye devam edin. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Bereketli sezonlar diliyorum.